Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın yaptığı oyunu oynuyoruz. Bu oyunu çok zor diyor. Diyor ki Save the World. Bu oyunu yapan dünyada ilk hacker part 1. Böyle bir şey diyor yani. Anlamadım da ben. İngilizcem tabii. Arkadaşlar video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki kaç gündür, aylardır, yıllardır video atmıyorum. Yani yıllardır değil de aylardır video atmıyorum. Geri başlasam bilmiyorum arkadaşlar ama geri başlayacağım bu sefer lan. Başlayacağım bu sefer. Bakın bu çok zor bir oyun. Birazcık oyun sesini açayım. Bakın. Turunculara basabiliyoruz, mavilere basabiliyoruz, yeşillere basabiliyoruz. Ama pembe bloğa basınca patlatıyor. Kırmızı bloğa basınca öldürüyor. Yeşil bloğa basarsanız uçuruyor. Bu beyaz bloklara da hiçbir şey yapmıyor. Arkadaşlar ama şu bloğa basarsanız eğer bakın bu size oturtuyor. Ve evet arkadaşlar dedim pembe patlatıyor diye. Tamam, şimdi kendi halime oynamaya hazırım. Eskiden bu oyunu arkadaşım şey yapmıştı. Lan öleceğim sandım da. Eskiden böyle hızları azdı, daha zor yapmıştı. Dünyanın en zor, gerçekten zor oyunu da hem yavaş yavaş gidiyorsunuz hem de bitirmeye çalışıyorsunuz. Hayır hayır ya, zıplamanın dışında niye basmıyorsun? Bu sefer yapacağım. Hadi bakalım. Deme takalım. Hayır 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 ya, zıplama tuşuna niye basmıyorsun hocam? Bakın speedrunlıyorum. Bakın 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 bakın. Hızlıca bitireceğim ben bu. Aa! Bu arada blokların bir saniyesi var yok olma. Ve arkadaşlar şu yeşiller hızlı süre yok olabiliyor. Maviler arkadaşlar uzun süre yok olmuyor. Yani uzun süre bekliyor ama bir zaman yok oluyor. Yeşil, sarı bloklar da bütün bloklar bir zaman yok oluyor. Ya yeter, bir düşmek istemiyorum ya. Bu yüzden sinir bozucu ya. Arkadaşlar ben bu oyunu bitirene kadar video herhalde 45 dakika sürer. Ulan keşke bu videoyu atarken canlı yayın yapsaydım.
Şimdi oyundan da atılırım derken ya niye altımdaki blok siliniyor? Yeter. Altımdaki bloğun silinmesini istemiyorum arkadaşlar. Oradan bakınca kolay gibi gözüküyor. Buradan bakınca dünyanın en zor oyunu. Şuraya birazcık duracağım. Arkadaşlar, bu oyunu oynamak istiyorsanız size bir taktik. Bakın burada 4 blok var ya da buradaki 2 bloğa geçebilirsiniz. Bu arada deed sesi şu şey mavi bloktan geliyor. Arkadaşım öyle bir ses koymuş. Arkadaşlar böyle yapınca bir blok gidince düşmüyorsunuz. Diğer iki blok gidince ikisi giderse düşüyorsunuz. Ama birisi giderse düşmüyorsunuz. Bu çok iyi bir taktik. Arkadaşlar oyunu bitireyim, size sarı bloğun ne yaptığını göstereceğim. Hayır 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 hayır, bunu istemiyorum. Bu şu o blok var ya arkadaşlar, o blok dünyanın en sinir bozucu bloğu. Burada arkadaşlar şey olabilir. Burada bir duvar var, sadece bu taraftan gitmeyelim diye. Evet, duvar burada. Duvar burada. Hayır hayır hayır. Abi niye? Ya ben niye orada kalkamıyorum ayağa yani? Arkadaşlar isterseniz bir deneyim. Bakın lan sarı blok gitti. Allah belanı senin oyun. Bu nasıl bir oyun? He bak dokunuyorum. Don't press any yellow block Tejan kick you game deneyiminden atıldın. Arkadaşlar ona basınca durmadan atılıyorsunuz. Ve arkadaşımın oyununu 150 kişi oynamış. Bunu kim oynadı diye sormayın, ben biliyorum. O bloğu biz 50 milyon kere basıyoruz oyunu bitirmek için. Sonra bitiriyoruz ama bir bakıyoruz 150 kere, 152 kere oynamışız. Bir de her yeri troll yapmış var ya, beni yiyecek gibi duruyor. Bu video izlenir inşallah. Arkadaşlar gene bir şey unutmuş olabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar oyunun ismini yazabilirim de zaten göstermiştim. Başta oradan bakıp bakıp şey yaparsınız.
Hayır hayır. İki bloğun arasına geç. Tamam. Burada tuzak olabilir mi? Tuzak olabilir. Tuzak olabilir. Tuzak olabilir. Evet. Bu arkadaşlar buraya geldiğimizde asla ama asla şey yapmayacağız. O tarafa gitmeyeceğiz. Bu taraftan gideceğiz ve o taraftan gitmek dünyanın en zor şeyi olabilir. Bak şimdi. Bu taraftan buraya zıplıyorsun. Bu taraftan buraya oturuyorsun. Bu taraftan zıplıyorsun. Bu tarafa geçiyorsun. Ve buraların arasına geçip bekliyorsun. Güvenli olana kadar orası. Sonra tekrar geçiyorsun. Bak bir beyaz blok yok olsun. Çünkü üstüne geldiğimde yok olacak gibi hissediyorum. Beyaz blok çok uzun süre durmuyor ama çok uzun süre duruyor. Evet. Gitti. Ah, blok da gitti. Geri gelmesi lazım. Geldi. Tamam. Yine o bloklar gitsin bir. <coughs> Oyunu bitirmemize az kalmış arkadaşlar. Baksanıza. Arkadaşlar bu yere gidip geldim. Ne oldu bloklara? Ne bekleyeceğim herhalde. Ay, gitti blok X'te. Gelirse direkt üstüne atlayacağım. Tamam. Şimdi ah.
Yanıyor kardeş.
Şimdi beyaz bloğu atlamak istemiyorum. Yok olacak aslında.
Emre.
Arkadaşlar, geri geldim. 2 dakika, ben gene bir yere gittim çünkü. Ya. Uf, ya. Tamam. Atlayacağım. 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 Geldi. Sen de gel. Geldi. <gasps> Az kalsın ölüyordum. Gördünüz mü? Ve oyunu bitirmemize çok az kaldı. O blok gene tekrar yok olup geri gelsin. Ha, şey blok gitti. Geri gelecek. O blok da şimdi yok olur. Üstüne bassaydım şimdi. Evet. Düşündüğüm gibi. Bu blok yok olursa bu arada. Sakıp. Arkadaşlar, arkadaşım iyi oyunlar yapıyor. Çok az kaldı şu anda. Bitirmek üzereyim. Tamam, o blok geri geldi. Arkadaşlar, ben bunu bir kere bitirdim. O yüzden biliyorum taktiğini. Bakın. Burada şöyle bir şey var. Burada görünmez bir yer var. Buradan zıplıyoruz. Troll yapıyor bak. Orada da troll var. Neyse, bitirmiş sayıyorum çünkü oran geçmek imkansız arkadaşlar. Yalan orası. Ama gene bitirmiş sayılıyoruz. Buradaki İngilizce şeyleri okumak istiyorsanız okuyabilirsiniz. İşte arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz, abone olduysanız bay bay.